Bilindiği üzere düğün mevsimi ve düğün sezonu Türkiye Esnaf Senatkarları Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palan Döken yaz mevsimiyle yeniden başlayan düğün sezonu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Bütün kapalı açık düğün salonlarında düğün yapma hazırlığı. Palan Döken geçen yıl pandemi nedeniyle ertelenen düğünlerin bu yıla sarktığını ve bu yaz düğünlerde artış yaşandığını belirtti. Bilindiği üzere düğün mevsimi ve düğün sezonu artık açıldı. Pandemi sürecinde de artık kontrollü, e, dolayısıyla da düğünlerin yapılmasındaki 1 Temmuz'dan sonra e, bütün... E, kapalı açık düğün salonlarında düğün yapma hazırlıkları da süratle başladı. Altın fiyatlarının geçen yıl Haziran ayına göre yaklaşık %30 arttığını söyleyen falan Döken, düğünlerin başlamasıyla önceki yıllarda yaşanan sahte altın haberlerinin yine gündeme gelmeye başladığına dikkat çekti. Tabii bu arada bunu fırsata çevirmek isteyen, gerçekten altın takanlar için, işte bu sahte altın takı vesaire, gerdanlık gibi şeyleri, hile yapan insanlar da çoğaldı. Onun için vatandaşlarımız e, çok dikkatli olması lazım. E, tanıdığı, bildiği, e, ürün aldığı zaman bilezik olsun, efendim, takı seti olsun, altın olsun, bilindiği üzere artık tabii biz bunları söylüyoruz ama küçük altının bile 800 lirayı geçtiği dönemde e, bu tür e, piyasada e, bu hareketliği beklentisi içerisine girdi. Her yıl yaklaşık 600-650 bin civarında düğün oluyordu. Bu yıl tabii geçen yıldan ertelenen düğünlerle birlikte e, 800 bini geçeceği tahmin ediliyor. Bütün sektörler canlanacak. Dolayısıyla yeni çiftler yuva kuracaklar. Sükut ayağına uğramasınlar. E, gerçekten takılan altınların e, sonradan bunları e, mağdur edeceğini bilinmesi açısından da vatandaşların daha duyarlı alışveriş ettikleri esnafı bilmeleri, sertifikalarını almalı, kontrolünü etmeli. E sadece tabi takı mevzunda değil, biliyorsunuz düğün maliyetten de e, bütün sektörleri ayağa bilinecek bir ekonomik büyüklüğe e, sahip ülkemizde. Geleneklerimiz böyle. Dolayısıyla A'dan Z'ye bütün sektörler e, bu düğün sektöründe istifa edecek. Konfeksiyondan çiçekçiye kadar. Dolayısıyla yemek, içme sektöründe de önemli gelişmeler olacak. Beyaz eşyada, mobilyada, aklınıza gelen e, kiralanacak veya satın alınacak evlerde de e, bu yıl bilindiği üzere geçen yılki altın fiyatlarla mukayese ettiğiniz zaman neredeyse 130 civarında e, bir pahalılık söz konusu oldu. Tabii. E, bu süreç içerisinde de fiyatlar artınca e, bu konuda da e, bazı göz açıklar veya biraz daha böyle e, ne diyebiliriz ki e, bu aç gözlere e, fırsat düşmemiz için söylediğimiz uyarıları dikkat edilirse e, çok önemli. Bildiğiniz üzere esnaf sanatkar tanıdık, bildik ve böylelikle de sertifikasını almak suretiyle de kendinizi güvence almak suretiyle bu görevinizi yerine getirmenizin mümkün olduğunu ifade etmek istiyorum.